Yeni kelimelerle karşındayım. Onlar da ne? Bak, bu da çok soruluyor. Ne o? Labora, laboro, tuvar. Labora, la, bora, tu, var. La, bora, tu, var. La, bora, tu, var. Var. V'si var. Tamam mı? Konser. Konser verecek oradaki adam. Konserva. Pardon. Konserva. Tu var. Konserva. Tu var. Var. Ve burada da var. Başka? Konserde bir repertuar olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bir şarkı listesi olması lazım. Konservatuar, repertuar birbiriyle alakalı, birbiriyle ilişkili ya. Onda da V'yi kullanacağız. Ne o? Repertuar. Repertuar. Ve var. Tamam mı? Başka? Başka? Arkadaşlar. Tretuvar. Tretuvar. Tretuvar yaya kaldırımı demektir. Yaya kaldırımının diğer adı tretuvardır arkadaşlar. Yaya kaldırımı. Yaya kaldırımı. Bunu da birçok kişi yanlış biliyor. Yaya kaldırımıdır tretuvar. Tretuvara çıktım, yaya kaldırımına. Tamam mı? Tretuvar. Yaya kaldırımı. O ortadaki kaldırıma, orta kaldırıma refüj deniyor arkadaşlar. Onu da yazayım size. Refüj. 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 Refüj orta kaldırım. Orta kaldırım refüjdür. Yaya kaldırımı, yayanın olduğu yer tretuvar. Orada da V var. Tamam mı? Laboratuvar. La, bora, tu, var. Konser, va, tu, var. Reper, tu, var. Tre, tu, var. Tu değil mi hepsi? Hepsi tu değil mi? Konservatuvar. Repertuvar. Laboratuvar. Tretuvar. Tamam. Peki. Sınavda soruldu. Aksesuar. Ak, se, su, ar. Aksesuar. Bu sınavda sorulmuştu arkadaşlar. Tamam. Bence gayet iyi oldu. O zaman takipte kalmayı unutma.